Ankara Tadilat Dekor'dan herkese iyi günler. Bugün sizlere yeni tamamladığımız dekorasyon projesini tanıtacağız. İnşaat mühendisi olan müşterimiz Tahsin Bey'in Gölbaşı'nda bulunan villasının dekorasyonu firmamızca yapılmıştır. Eşi Dilek Hanım'ın bir mekanda gördüğü dekorasyonu Pinterest'te bulunan bir dekorasyon fikri ile harmanlamamızı istemesiyle projemiz başladı. Biz de bu talep doğrultusunda çalışmalarımızı yürüttük. Şu anda projenin tamamlanmış halini görmektesiniz. Oda ölçüsüne uygun şık yatak başlığı imal ettik. Yatak başlığında evin diğer mobilyalarına uygun bir renk seçtik. Yatak başlığının iki yanını duvar profilleriyle kapattık. Mekanı tam olarak kapatacak bir gömme dolap imal ettik. Ayrıca dolap kapaklarını dekorasyonda kullandığımız duvar profillerinden imal etmemizi talep ettiler. Biz de 8 mm'lik MDF'ye bu profilleri, yani duvar lambirlerini lamine baskı ile pres yaptık. Mekana bütünlük katan çok şık ve kullanışlı bir gömme dolap projesi ortaya çıkmış oldu. Müşterimizin istediği tüm dekorasyon uygulamaları titizlikle yapıldı. Müşterimizin villasında uzun yıllar huzur ve mutlulukla yaşamasını dileriz. Ankara Tadilat Dekor olarak bir projeyi daha tamamlamanın mutluluğu içindeyiz. Sizlere iyi seyirler diliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.